Evet arkadaşlar, dokuzuncu soruya geldik. A matrisini vermiş. Bunun diyor determinantı nedir? Determinantı ne? Şunların çarpımından bunların çarpımını çıkartacağız. Ama nereden dedim çarpım değil mi? E, hesap makinesi kullanabilirsiniz. Güzeldir ama biz hani çarpımı elma sopası gibi düşünsek. Ben şuna x desem bu ne yapar? X artı on yapar. Y desem y artı yirmi bir yapar. Çarparsam x ile y artı yirmi biri x y artı yirmi bir x olur. Burası x y artı on y eksi on y olacak. X y'ler gider. yirmi bir x eksi on y. Şunu yirmi ile çarpacağız. yirmi bir tane bin on eksi on tane iki bin yirmi bir. Yine tabi burada çarpmaya ihtiyacımız olacak. Başka kısa yolumuz yok. Değil mi? Ee, çarparsak şunu yirmi bir ile ne olur? Ee, bin on sıfır iki sıfır iki toplarsak sıfır bir iki bir iki. yirmi bir bin iki yüz on yapar. Bununla çarparsak yanına bir sıfır koyacağız. yirmi bin iki yüz on. E, yirmi bin iki yüz onu çıkartırsam ne kalır? yirmi bir bin iki yüz ondan yirmi bin iki yüz on çıkartırsak bin kalır değil mi? Doğru cevabımız bin olacakmış diyoruz. Öbür türlü de olurdu. Hesap makinesi kullansak çarptığından. Ama biz x, x artı on, y, y artı yirmi bir olarak yazdık. Öyle çözdük. Ha, diye çözdük. Evet arkadaşlar. İyi dersler. Cevap bin.